Peki efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın savunma sanayine dair açıklamalarını takip ettik. Şimdi gelelim Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne olan ihracatı. Rekor kırdı Türkiye bu anlamda. Bakalım detaylara, ayrıntılara sonrasında konumuz olacak, değerlendirme alacağız. 2022 yılına baktığımızda ihracat %11.8 oranında artış gösterdi. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne olan ihracatı. Toplam ihracat 14 milyar 362 milyon dolarla rekor seviyeye ulaştı değerli izleyenler. En fazla ihracatsa 1 milyar 523 milyon dolarla kimyevi maddeler sektöründe gerçekleşti. Ki ihracata baktığımızda dikkat çeken, öne çıkan sektörlerden bir tanesiydi ve Amerika Birleşik Devletleri'ne geçen yıl Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı ikinci ülke konumunda yer aldı ve otomotivde 1.4 milyar, çelikte 1.2 milyar, hazır giyimde de 1 milyar dolarlık ihracat gerçekleşti. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne olan ihracatının kısaca özet rakamları bu şekildeydi. Şimdi konuğumuzdan değerlendirme alacağız. TABA Başkanı bizlerle birlikte Sayın Süleyman Sanlı. Süleyman Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi kısaca biz rakamlara göz attık. Amerika'ya olan ihracat ki rekor kırıldı. 2022 yılına baktığımızda birçok sektör yetkilisiyle de konuşuyoruz. Uzak ülkelerin başında Amerika geliyor. Hedef ülkeler arasında Amerika. Nasıl değerlendirilir bu durum?
Tabii ki özellikle ülkemizin şu andaki mevcut ihracat potansiyeli Hande Hanım 2-4 saatlik uçuş mesafemize olan alanlarda ki bu anlamda ihracatımızın %50'sini Avrupa Birliği teşkil ediyor. Tabii ki uzak ülkeler ihracat stratejimiz bu anlamda önem ve değer kazanıyor. Çünkü 80 milyar dolarlık bir ilave potansiyel taşıyor ki bunun başında Amerika Birleşik Devletleri pazarı geliyor. Neticede özellikle son 3 yıldır, 4 yıldır yapılan başarılı çalışmalarla bizler de destek olmaya gayret ediyoruz. TABA AmCham olarak, Amerikan Ticaret Odası'nın Türkiye temsilcisi olarak. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne daha önce giriş yapmamış olan Türk şirketlerine mihmandarlık yapıyoruz. Önemli anlamda girişler başladı. Keza kimya sektörümüzün bu anlamda at başı geldiğini gözlemledik. Birinci sıraya yükseldi. Geçtiğimiz yıllarda birinci sırada her zaman kuyumculuk ve halı yer alırdı. Halıcılık sektörümüz bir SOS veriyor. Halbuki geçen sene bir ilave gümrük vergisi riski atlatıldı ama %30'luk bir düşüş var. Demir çelik sektörümüz bütün engellemelere rağmen %25'lik ilave gümrük vergisine rağmen demir sektörümüzde %30'luk bir artış söz konusu. Totalde %11.8'lik bir artış. Kimya sektörümüz son derece başarılı. %33 oranda bir artış söz konusu. 14 milyar 300 küsür milyonluk bir ihracat, aslında birinci sırada da Almanya var. Artık Almanya'nın ihracat rekoruna Amerika ile iş yapan insanlar olarak göz diktik biz. Nasip olursa birinci sırayı Amerika Birleşik Devletleri'ni önümüzdeki yıl ve yıllar içerisinde çıkartıp orada da sarsılmaz bir şekilde de ülkemizin dış ticaret fazlası veren başlıca pazarlarından biri haline dönüştürmeliyiz. Neticede 20 trilyon dolarlık bir ekonomi. Tabii ki yılda 2,9 trilyon dolar ithalat yapan bir ekonomiye Türkiye'nin gayri safi hasıladaki, dünya gayri safi hasılasındaki yeri yaklaşık %1'ler seviyesinde olduğunu baz aldığımızda Türkiye'nin şu andaki normal üretim gücü ve kapasitesiyle 29 milyar dolara kadarlık bir kapasitemiz söz konusu ihracatta, potansiyelde. Mobilya ve mobilya sektörü ümit vaat ediyor. E-ticaret ümit vaat ediyor. Tabii ki demir çelik sektörümüzündeki önündeki ilave gümrük vergilerinin kaldırılması halinde bu 14 milyarlık rakamın çok kısa zamanda bir 18-20 milyar dolar seviyesine yükseleceğini de ümit ediyoruz. Tabii bu rakamlar hizmet ihracatlarını kapsamadığını ben gözlemliyorum. Hizmet ihracatlarını da kattığımızda çok daha iyi rakamlar gelecektir önümüzdeki günlerde diye düşünüyoruz. Tabii ki bunda ne etkili oldu? Özellikle Türkiye İhracatçılar Meclisi, Ticaret Bakanlığımızın liderliğinde Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle bizim de uyarılarımızla ve eyalet bazlı girişler. Çünkü her eyalet ayrı bir devlet ve eyalet bazlı stratejilerle hareket edilmeye başlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle ilk 10 eyaleti arasında önemli iş potansiyelleri var. Daha önce iş yapma kültürümüzün olmadığı bir Teksas eyaletinde günden güne Türk yatırımları ve Türk ihracatı artıyor. Çimento sektörümüzdeki artışın en önemli sebeplerinden bir tanesi Teksas'tır mesela. Florida'da aynı şekilde inceliyoruz. Kaliforniya'yı aynı şekilde irdeliyoruz. Daha önümüzde alacağımız yollar var. Bu noktada özellikle Türkiye ile Amerika arasında bir tavizli vergi anlaşması, bütün müttefiklik ilişkimize, stratejik ortaklık ilişkimize uygun gelebilecek bütün sorunların masadan kaldırıldığı, karşılıklı ilave gümrük vergilerin ve tedbirlerinin kaldırıldığı, karşılıklı ticaretin libere edildiği, Türkiye'nin günden güne daha fazla güvenilir tedarikçi modunda tanımlandığı bir Amerikan piyasasında bizler için çok daha iyi, güzel rakamlara ulaşma hedeflerimiz var efendim.
Peki Süleyman Bey, şimdi şunu sormak istiyorum. Türkiye'nin genel ihracatına baktığımızda geçmiş yıllarda Avrupa, yakın ülkeler mevcuttu. Şimdi baktığımızda evet uzak ülkelerden bir tanesi Amerika gündemde ki ihracatını gerçekleştiriyor. Buradaki hedefler de var. Ancak şimdi ülkelere bakılacak olursa farklı dinamikler söz konusu. Burada bu dinamiklerin üstesinden gelmek adına şirketler, firmalara baktığımızda nasıl bir hazırlık içindeler? Bununla nasıl baş ediyorlar? Ne gibi bir çalışma var? Nasıl gözlemliyorsunuz?
Programın başında ifade ettiğim üzere özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik ihracatta Avrupa Birliği'ne yönelik olan ihracatımızın ezberinin bir değişmesi gerekiyor. Bu kapsamda ilerleyen günlerde ve zamanlarda da bunun daha ileri seviyelerde gündeme alınması gerekiyor. Bunu irdeliyoruz özellikle ve artan bir dış ticaret hacmimizin de günden güne artacağını ümit ediyoruz.
bu noktada. Özellikle Amerikan piyasasında fason ihracata yönelik değil, karlı işler yapılan işlemler olduğunu gözlemliyoruz ki bu bizim için son derece önemli ve değerli Hande Hanım. Çünkü Avrupa Birliği'ne yaptığımız ihracatlarda genelde fason üretim üzerine kurgulanan bir ihracat söz konusu ama Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik ihracatlarımızda özellikle Türk şirketlerinin fason ezberini bozarak kendi markalı ürünleri üzerinden, daha premier tasarım ürünleri üzerinden hareketlerinin söz konusu olduğunu gözlemliyoruz ki bizim için önemli ve değerli olan hususlar bunlar esasında baktığımızda.
Biraz daha yerlilik ve millilik söz konusu Amerika'ya olan ihracatta bu gündeme geldi fason.
Kesinlikle. Daha markalı, daha karlı işler yapıyoruz oraya yönelik. Yani aslında 14,2 milyar dolarlık ihracatımız var ama burada elde ettiğimiz karlılık Avrupa Birliği'ne yaptığımız 25-30 milyar dolarlık karlılığa eşdeğerdir aslında. Onu ifade etmek istiyorum özellikle ki Türkiye'deki üretim gücünün kendi markalarına, kendi premier tasarım ürünlerine yönelerek daha karlı işler yapması Amerikan pazarında daha fazla söz konusu bu kapsamda.
Bu peki buradaki sektörlere, şirketlere biraz daha yatırım yapma olanağı sunar mı? Bu türlü gelişmeleri takip eder miyiz? Örnek verdiniz, kimyevi maddeler sektörü ön plana çıkan sektörlerden bir tanesi. Öncesinde yanlışsam düzeltin lütfen. Kuyumculuk sektörü vardı dediniz. Şimdi kimyevi maddeler dikkat çekiyor. Buradaki yatırım daha da artar mı örneklendirecek olursak?
Kesinlikle artar. Antiparantez, örneğin daha şu anda sanki ligde gözükmeyen mobilya sektörü var. Mobilya ve aksesuar sektörü, ev tekstili gibi alanlar da Amerika'da özellikle Türk markaları iyi, iyi, iyi gidiyor bu kapsamda. Örneğin son derece başarılı kendi Türk mobilya şirketlerimizin orada mağazalaşma süreçlerine girdiğini gözlemliyoruz ki bu da önümüzdeki günlerde orada daha kalıcılık anlamına gelecektir bu noktada. Çünkü Avrupa'ya yönelik fason ihracatından ziyade Türk şirketlerinin daha premier kendi marka tasarım ürünleriyle gitmesi halinde daha bir marka bağımlılığı, daha bir Amerikalı tüketici eğilimlerine daha fazla cevap veren bir yaklaşım söz konusu. Türk şirketlerimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin eyaletler bazında daha fazla irdelemeye, incelemeye başladı. Biz mesela TABA'nın 5 eyalette temsilciliği var şu anda. Biz şirketlerimize bu anlamda mihmandarlık da yapıyoruz. Pazara girişteki SWOT analizlerini yapmalarına yardımcı oluyoruz. Riskleri, fırsatları, güçlü yönleri, zayıf yönleri birlikte değerlendirmelerini sağlamaya gayret ediyoruz ki son derece önemli ve değerli. Zaten Çin'den kayan, Çin şüpheciliğinden dolayı Türkiye ve Türkiye Ligi'nde yer alan ülkelerin malzeme mallarına yönelik ciddi bir ihracat ve talep artışları söz konusu. Bunda en fazla pazar payını arttıran Vietnam mesela. Vietnam, Endonezya. Biz daha Türkiye olarak bu anlamda daha hakkımızı o pazardan almış değiliz. Burada daha önümüzde yol var. Yani Amerika ölçeğindeki rakamlara baktığımızda Hande Hanım, neticede Amerikan pazarı aslında 7 tane Avrupa Birliği büyüklüğünde.
Yani sadece Texas başlı başına bir devlet olsa dünyanın en büyük 5. büyük ekonomisi. Yani Fransa'dan büyük. Kaliforniya tek başına Kanada'dan büyük baktığımızda. Bu kapsamda eyalet bazlı stratejiler son derece daha önemli ve değerli. Tabii ki Amerika'ya iş yaparken dikkat etmemiz gereken hususlar da örneğin tüketici haklarına son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Ve oradaki farklı risklere de Amerikan sigorta rejimlerine de dikkatlice incelememiz gerekiyor. Amerika'da iş yapmayı düşünen Türk ihracatçılarının oradaki kredibilitesini, puanlamalarını da sigorta sistemi üzerinden nasıl akredite edeceklerini de öğrenmeleri gerekiyor bu anlamda. Yavaş yavaş ama emin adımlarla ilerliyoruz. Bizim öngörümüz bir veya birkaç yıl içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptığımız ticaret Almanya'yı sollar, bir numaraya gelir ve ondan sonra da kalıcı şekilde açık ara fark açmaya başlarız ki bizim de üstümüze düşen dış ticaret açığımızı azaltmamız bu noktada. Keza Amerika'ya zaten aslında artık Türkiye dış ticaret fazlası vermeye başladı. Darısı diğer ülkeler olsun diye düşünüyoruz.
Peki Süleyman Bey, yeni şirket sayısı da, yeni ihracat yapan şirket sayısı da oldukça arttı. Hatta yeni şirketler direkt Amerika pazarına yönleniyor. Bunları da şahit oluyoruz. Hem bunu sorayım, nasıl değerlendirilir? Yeni şirket sayısı artar mı 2023 yılında? Hem de şimdi 3 sektörden bahsedecek olursak Türkiye'nin ihracatında otomotiv, hazır giyim sektörü ve az önce bahsettiğimiz kimyevi maddeler sektörü. Bunlar zaten Türkiye'nin ihracatında öne çıkmıştı. Amerika pazarında da ön plana çıkan sektörlerin başında geliyor. Sürpriz pazarlar olur mu? Sektörler olur mu?
Bizim beklentimiz özellikle mobilya sektöründe ciddi bir atılım bekliyoruz. Özellikle perakende sektöründe ciddi bir atılım bekliyoruz. Efendime söyleyeyim, daha değerlendiremediğimiz, daha Türk gıda şirketlerimizin keşfetmediği bir işlenmiş gıda ürünleri sektörü var ki Amerika Birleşik Devletleri'nde neticede orada en başarılı olan markalarımızla baktığımızda gıda markalarımız son derece başarılı oluyor. Aslında bu bahsettiğimiz 3-4 sektör çok rahatlıkla Amerika Birleşik Devletleri'nde pazar liderliğine, sektörel bazda pazar liderliğine oynayabilecek sektörler. Gıda firmalarımızın özellikle oradaki FDA süreçlerini doğru analiz etmesi gerekiyor. Food and Drug denetimlerini. Ve eğer bunları, bu disiplinleri oturturlarsa Türk işlenmiş gıda ürünleri sektöründe de önümüzde çok ciddi fırsatlar var. Bu kapsamda Türk gıda şirketlerimiz de biz hızlıca Amerika Birleşik Devletleri'nde ihracat pazarına eyaletler bazında girmelerini tavsiye ediyoruz. Türkiye'de her kurulan yeni ihracat şirketinin bir numaralı hedefi Amerika Birleşik Devletleri. Neticede artık dünyayı izlediğimizde halen Amerika Birleşik Devletleri'ne yeterli ölçekte mal satamadığımızı da gözlemliyoruz. Dediğim gibi şu andaki bu rakamlar Türkiye'nin gayri safi hasıladaki %1'lik karşılığının değil, binde 4'lere, binde 5'lere tekabül ediyor. Mevcut üretim gücümüzle bu rakamı ikiye katlayabilmemiz her an olası ve mümkün işin açıkçası. Bu oradaki pazarlama, oradaki araştırma geliştirme, oradaki ürün geliştirme, oradaki tüketici eğilimlerini doğru keşfetme, oradaki kanunların ve teşviklerden doğru istifade etme, özellikle eyaletler bazında, federal bazda US Select'e eklemlenerek eyaletler bazında da valiliklere bağlı EDO, Economic Development Organization'larla gerekli müzakereler yaptığında çok ciddi teşvikler de alabiliyor Türk şirketlerimiz. Bunların iyi incelenmesi, iyi irdelenmesi lazım. Kent teşvikleri alınabiliyor, belediye teşvikleri alınabiliyor ve burada kalıcılık adına da yani daha önce aslında Çinlilerin ve Hintlilerin başarılı olduğu iş modellerini zaten aslında benzeri şekilde ilerlemek gerekiyor. Tabii ki e-ticarette biz daha Türkiye olarak yeterli seviyede değiliz. Bizim çok hızlı bir şekilde uluslararası konvertibil hale gelen hızlı kargo, yerli ve milli hızlı kargo şirketlerimize ihtiyacımız var. Bir PTT'miz orada UPS'le, FedEx'le o imkanlardan, USPS'in imkanlarından, Amerikan Posta İdaresi'nin posta anlaşması dolayısıyla Amerikan Posta İdaresi'nin imkanlarından istifade ederek dağıtım ağına girebilmeli. 800 doların altı orada e-ticaret konusu edilebiliyor ve vergiden muaf. Keza Çin bu noktada 80 milyar dolarlık bir e-ticaret pazar payı alıyor Amerika'dan.
Evet.
Türkiye olarak bizim bu pazarda e-ticaretten de hızlıca pay almamız lazım. Yeterli sayıda lojistik merkezlerimiz kurulduğu anda ve uluslararası hızlı kargo şirketlerimizin ihdas edildiği anda ticaretimiz günden güne artacaktır.
Peki. Peki Süleyman Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler ve değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. TABA Başkanı Süleyman Sanlı bizlerle birlikteydi değerli izleyenler. Şimdi ise gelişmelerle devam ediyoruz. 2022 yılında 1 milyon kişi Türkiye'de